Geçen yıla göre Arap turist sayısında %60'a yakın bir artış var. Niye biliyor musunuz? Kandilli'deki bir yalıyı görebilmek için. Çünkü o yalıda Kanal D'de yayınlanan Gümüş dizisinin başrol oyuncuları kalıyor.
Bir elinde kamera, diğerinde cep telefonu. Telefondan Gümüş dizisinin müziğini dinliyor. Çekim yaptığı yer de dizinin çekildiği mekanlardan biri. İstanbul Boğazı'ndaki Abut Yalısı. Bu kadın da yalıyı görmek için Türkiye'ye gelen binlerce Arap turistten biri.
Onları ilgilendiren şey işte yatak odasıydı, salondu, yalının muhteşemliğiydi. Bir de biliyorsunuz bu yalı öyle normal bir yalı değil. Bir tarihi olan bir yalı. 160 senelik geçmişi olan bir yalı. Dolmabahçe Sarayı'ndan 3 sene önce inşa edildi. Muhteşemliğini de gösteriyor zaten içerisinde. O ilgilerini çekiyor.
Gümüş dizisi yayınlandığı Arap ülkelerinde izlenme rekorları kırıyor. Hatta oyuncuları Dubai'de Hollywood starları gibi karşılanıyor. Tarihi Abut Efendi Yalısı'nın son günlerde ziyaretçi akınına uğramasının nedeni de bu ilgi. Arapların diziye olan ilgilerini fark eden bir tur şirketi yalıyı kiraladı. 2,5 aylığı için 30 bin lira ödedi. Yalıya turlar düzenlendi. Ama o kadar çok ilgi gördü ki süreyi 3 ay daha uzattı.
Kapıda çok ciddi izdihamlar, sokaktan gelen, başka otellerden gelen olduktan sonra hem fazla sayıyla karşılaştım hem de kapıda bilet sistemine geçmek zorunda kaldık. Şu an 3 ay daha uzattım olayı. İstanbul'a bu yalı açıldıktan sonra sırf yalıyı görmek için Türkiye'ye geliyorlar.
Kandilli'deki yalıya her gün ortalama 250 Arap turist geliyor. 4 katlı yalının 25 odasını geziyor. Dizi karakterlerinin yemek yediği masalara oturuyor. Hatta meraklı meraklı etrafı karıştırıyor. Yalıyı gezen her turistin elinde mutlaka bir kamera ya da fotoğraf makinesi var. Birbirlerini ve özellikle de çocuklarını yalıyla ölümsüzleştiriyorlar. Dizinin adı Gümüş ama Arap ülkelerinde Nur adıyla yayınlanıyor.
Nerelisiniz?
Kuveyt.
Niçin Abut Yalısı'nı ziyaret ediyorsunuz?
Because we have
Çünkü bu evi Kuveyt'te gördüm.
this house.
What do you think about?
Nur hakkında ne düşünüyorsunuz?
<laughs> She's
Güzel.
How much money do you pay?
Bu tur için ne kadar ödediniz?
$50.
50 dolar.
Arap turistler en çok da dizinin kadın kahramanı Gümüş'ün yatak odasını geziyorlar. Çoluk çocuk odanın her yanını inceliyorlar. Başrol oyuncularının yatağında fotoğraf çektiriyorlar.
Hatta tam olarak onun durduğu yerde duruyor, aynı pencereden bakarken objektife poz veriyorlar. Arapların diziye olan hayranlığı o kadar büyük ki daha kundaktaki bebekler bile annelerinin kucağında çekim yerlerini geziyor.
It's a nice, yeah.
Dizideki çok güzel bir hikaye. Oyuncular da başarılı.
ما في شي حلو من دونك حبيبي.
ولا بدونك حبيبتي.
Suudi Arabistan'da 3-4 milyon insan her gün Gümüş'ü izliyor. Başrol oyuncusu Kıvanç Tatlıtuğ'un kadın hayranları dizi saatinde televizyon başından ayrılmıyor. Hatta elektrikler kesilirse kadınlar sabaha karşı uyanıp dizinin tekrarını seyrediyor. Yeni doğan çocuklara dizideki başrol karakterlerinin adları konuluyor. Yani Nur ve Muhammed.
انه نتطلق وتروحي لعنده. ليكي نور.
Where are you from?
Nerelisiniz?
Suudi Arabistan. Nur Arabistan'da çok ünlü bir dizi. Beğeniyoruz.
Araplar Gümüş'e hayran. Onların bu hayranlıkları din adamlarını kızdırıyor. Önce Mısır'daki El Ezher Üniversitesi'nin, sonra da Cidde Başmüftüsü'nün fetvaları da bunu gösteriyor. Çünkü onlara göre dizi günahkar ve habis. İzlenmemesi gerekiyor. Ama belli ki her iki fetvaya da pek aldıran yok. Aksine dizinin reytingleri her geçen gün biraz daha yükseliyor. Tabii İstanbul'a gelen Arap turist sayısı da. 2008'in ilk 6 ayında Arap ülkelerinden Türkiye'ye gelenlerin sayısı %56 arttı. En çok artış %260'la Umman, %93'le Kuveyt ve %80'le Birleşik Arap Emirlikleri'nden gelen turistlerde yaşandı. Dizi uğruna İstanbul'a gelip Yalı'yı ziyaret edenler Araplarla sınırlı değil. Örneğin bu kadın Amerikalı ama Dubai'de yaşıyor. O da Gümüş dizisinin tutkunları arasında.
Yes, I do watch every
Her akşam saat 10'da MBC'de izliyorum.
Havalar sıcak. İstanbul'da termometreler bugün tam 43